Dostlarım selamlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda en iyi, en güvenilir kripto para borsalarını sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Kanalda uzun bir süredir eğitim serisi yapmak istiyordum açıkçası. Son günlerde zaten sizlerin de fark edeceğiniz üzere biraz daha eğitim serileri üzerinde ilerliyoruz. Bu video içerisinde de, hatta bu hafta içerisinde de komple eğitim serisine ayırdım ve full bir şekilde sizlerin karşısına eğitim serisi olarak karşınıza çıkacağım. Birçok aslında satın alarak öğrenebileceğiniz bilgileri bu hafta içerisinde ücretsiz bir şekilde bulabileceksiniz. O yüzden mutlaka kanalımıza abone olmayı, bir beğeni bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde de ekran karşısına geçmek istiyorum. Borsalarımıza baktığımız zaman ilk on sırada aslında Türk lirası olarak satın alabileceğiniz bir borsa bulunmuyor. Bunların hepsi global borsalar ve dolar bazlı aslında çalışıyor. T L olarak alım yapabileceğimiz borsalara baktığımız zaman ilk olarak Binance T R çıkıyor. Bu da listenin on dördüncü sırasında yer alıyor sizlerin de görebileceğiniz gibi. Fakat baktığımız zaman Binance T R'yi biz kolay bir şekilde aslında kullanabiliyoruz. Binance'in de aslında e, Türkiye'de de bu kadar kullanılma avantajlarından bir tanesi bana göre hem hızlı bir şekilde para aktarımı gerçekleştirebiliyoruz hem de çok güvenilir olarak adlandırabileceğimiz bir borsa. Tabii ki de çok güvenilir diye bir şey yok. Diğerlerine göre aslında e, rezerv kanıtı sunduğu için, yatırımcılarına belli bir fon ayırdığı için, herhangi bir sıkıntı yaşarsa soğuk cüzdanlarında belirli bir bakiye bulundurdukları için aslında insanlar Binance'i tercih ediyor. Türkiye'de de bunun bir amaçlarından bir tanesi Binance T R'ye bir para aktardığın I B A N'ından, bu I B A N'ına aktardığın para sayesinde de hemen transfer et diyerek Binance'e aktarabiliyorsun. Örneğin O K X var, O K X T R de var ama direkt olarak transfer et seçeneği yok. Gate var, Gate T R var ama direkt transfer et seçeneği bulunmuyor. Türkiye'de de Binance'in en popüler olma amaçlarından bir tanesinde ben bu transfer et seçeneğinin aslında olduğunu düşünüyorum. Şimdi Binance tarafına baktığımız zaman dediğim gibi Binance dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi ve en güvenilir borsalardan bir tanesi. Bunlar arasında Binance'in yüksek likiditesi, geniş coin yelpazesi ve güçlü güvenlik önlemleriyle bizlerin önüne çıkıyor. Bunlara ek olarak tabii ki de düşük işlem ücretleri, kolay arayüzü ve hızlı işlemleri sayesinde de düşük komisyonlarla birlikte gerçekten güzel bir avantaj sunuyor aslında Binance bizlere. Binance Earn gibi kripto topluluğu oluşturabiliyorsunuz. Launchpool'lar, staking'ler ya da aklınıza gelebilecek ufak airdrop'lar, etkinliklerle birlikte de aslında Binance sizlere ufak bir yatırımcı bile olsanız güzel para kazanabileceğiniz çeşitli farklı farklı avantajlar sunuyor arkadaşlar. Ben kripto para borsalarına, ben kripto sektörüne yeni bir giriş yapıyor olsaydım Eminim ki tekrardan yine Binance'de başlıyor olacaktım arkadaşlar. Şimdi listemizin ikinci sırasına baktığımız zaman Coinbase bizlerin karşısına çıkıyor. Ancak Coinbase'de Türkiye'de neredeyse kullanan ben şu zamana kadar hiç kimse görmedim. O yüzden biz listemize ikinci sırada O K X'i yerleştirelim. O K X de keza O K X T R'yi bulunduran kripto para borsalarından bir tanesi. Dünyada çok popüler olan kripto paralardan bir tanesi ancak Türkiye'de çok fazla popüler olan kripto paralardan bir tanesi değil. Yanlış hatırlamıyorsam da ya O K X ya Bybit borsasının, e, kayıt ol kazan gibi bir etkinliği bulunuyordu. Onu da ben edit aşamasında öğrenip daha detaylı şekilde sizler için ekrana koyuyor olacağım arkadaşlar. Eğer isterseniz de bu borsalara bu videonun altındaki açıklamalar kısmından gidebilirsiniz. Hatta ben sizler için direkt ekrana bir Q R, Q R kod da koyarım. Oradan, oradan okutup da hızlı bir şekilde en yüksek komisyon indirimi şekliyle bu borsalara kayıt olabilirsiniz. Bu borsalara en yüksek komisyon indirimle kayıt olmak gerçekten sizlerin lehinize bir hareket olacaktır. Çünkü komisyonlar birazcık üzebiliyor. Örneğin vadeli taraflarında birazcık üzebiliyor insanları. Örneğin Binance'te hem vadeli işlemler için hem normal kayıt için sizlere bir komisyon indirim bırakacağım. Hem de sizler de komisyon ödeme seçeneğinizi B N B olarak seçerseniz çok ufak miktarlarda komisyon ödeyeceksiniz. Burada ufak bir triktir, aklınızda bulunsun. Şimdi ikinci borsamız O K X'e baktığımız zaman dediğim gibi O K X T R yine bulunan borsalardan bir tanesi. Türkiye'de inanılmaz aktif olduğunu ben O K X'in düşünmüyorum açıkçası. Globalde sağlam bir yer edinmiş ancak kripto para borsalarında yani üç beş yıldır, üç beş yıldır faaliyet gösteren bir kişi değilse Türkiye'de O K X'i ben çok fazla kullandığını görmedim. E, O K X biraz daha aslında vadeli işlemleri kullananlar tarafından tercih edilen borsalardan bir tanesi. Kolay bir arayüzü var aslında. Ancak insanlara bu vadeli tarafları vesaire gibi şeyler karışık gelebiliyor. O K X borsası da zaten güvenlik önlemleri en üst düzeyde bulunan kripto para borsalarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Düzenli olarak kampanya düzenliyorlar ve ödüller sunarak da yatırımcılarına, e, yeni kitle oluşturmaya çalışıyorlar. Örneğin Dogs Airdrop'u ile bizlerin karşısına çıkmışlardı. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam da, e, Hamster Kombat listeleneceği için de onlar için de bir airdrop, e, vardı diye hatırlıyorum. Geldik üçüncü borsamıza. Üçüncü borsamız aslında e, vadeli işlemler ve margin trade kısmında gerçekten bu sektörde belki de en iyilerden bir tanesi. E, bu borsa zaten, e, vadeli işlemler ve marjin işlemler tarafından bizlerin karşısına çıkıyor. Bu borsamızda, e, Bybit olacak arkadaşlar. Bybit'i zaten sizlere geçmişte tanıtmıştım. Detaylı incelemesini bulabilirsiniz. Yine kayıt için ben sizler için bulabilirsem buraya bir Q R kod koyarım. Eğer bulamazsam da bu videonun altındaki açıklamalar kısmından sizler de kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gerçekten güzel ödüller, güzel etkinlikler yer alan borsalardan bir tanesi.
İçinde gerçekten güzel kripto paralar bulunuyor ve listelemeler de hızlı bir şekilde oluyor açıkçası. Örneğin Dox'u da hemen ilk listeleyen, ilk listeleyen borsalardan bir tanesi olmuştu biliyorsunuz ki. Hatta ilk açıklama yapan borsalardan bir tanesiydi O K X ve Bybit borsası. Borsanın içerisinde de farklı farklı eğitim videoları, e, topluluk etkinlikleriyle birlikte kullanıcılarına destekleyen bir arayüz olan ve destekleyen bir platform olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bir sonraki borsamızda Türk kripto para yatırımcılarının oldukça kullandığı yedinci sırada yer alan Gate nokta io borsası arkadaşlar. Gate nokta io borsasını zaten Türkiye'de kullanmayan ben olmadığını düşünüyorum açıkçası. En az Binance kadar bir topluluğu bulunan Türkiye'de borsalardan bir tanesi. Gate nokta io'nun avantajları aslında diğer borsalarda listelenmeyen kripto paraları ilk olarak burada listeliyor olması. Bu da aslında şu yüzden insanlar gem kripto para yatırımında bulunmak istiyor çünkü ufak meblağlarla güzel kazançlar elde edebilmek için. Bunu da gidebileceğiniz seviyede ilk olarak Gate nokta io ve M X C borsası yer alıyor arkadaşlar. Gate nokta io borsasına baktığımız zaman kısmen ben M X C'den daha güvenli olduğunu düşünüyorum açıkçası. M X C ile ilgili zaten haberleri birçoğunuz takip ediyorsunuzdur. Gate nokta io tarafına baktığımız zaman gerçekten kolay bir arayüzü bizlerin karşısına çıkıyor. Ayrıca startuplarla birlikte de güzel kazançlar elde edilebiliyor, elde edilebiliyor bu borsa sayesinde de. Ben V I P sekiz seviyesindeyken yaklaşık ayda beş yüz, altı yüz, yedi yüz dolarlarda bir kazanç elde edebiliyordum. Bana da ufak da olsa bir ek gelir oluyordu aslında. Bu para içinde açıkçası ne bir yatırım yapıyordum ne bir para yatırmam gerekliydi. Hiçbir şey gerekli değil. Sadece startup'a katıl. Ondan sonra listelenen coin'i satıyordum. İşlem sadece bu kadardı. Gate nokta io borsası da aslında bizlere bu startuplar, gem projelerin olmasıyla birlikte güzel avantajlar sunuyor arkadaşlar. Ben bu kripto para borsasına yeniden bir giriş yapıyor olsaydım, ben şu an sıfırım diyelim. Yeni bir giriş yaptım. Benim yapacağım ilk şey arkadaşlar bir Binance T R hesabı oluşturmak aslında. Ben Binance T R'mi oluşturdum. Binance T R'den mutlaka zaten herkesin olması zorunlu. Neden? Çünkü ben I B A N'ımdan buraya para yollayacağım. Bu her türlü kullanmam zorunda. İkinci yapacağım şey ne yapardım? Ya Binance ya O K X ya da Bybit. Hatta bunların hepsini bile kullanabilirsiniz. Farklı farklı avantajlar için. Ne yaparsın? Bybit borsasında vadeli işlemleri kullanırsın. Binance Global için spot yatırımlarını tutarsın. Gate nokta io için de aslında sen ne yaparsın? Ee, gidip gem, gem projelerini alırsın. Farklı borsalarda farklı yatırım şekillerinde bulundurmak emin ol senin de elini rahatlatacaktır. Birinde kısa vadeli trade yap, birinde uzun vadeli trade yap, hold roll. İşlemler bu kadar basit aslında. Bu strateji emin ol senin de kafanı daha fazla rahatlatacaktır. Seni de daha mutlu edecektir. Ben bu şekilde aslında ilerliyorum. Dediğim gibi bu borsaların hepsini, hepsinin farklı farklı avantajları bulunuyor. Ancak Binance T R, Binance, Bybit ve Gate nokta i o hesabın mutlaka olması zorunda. Bir, birkaç gün öncesinde sizlere bir video hazırladım biliyorsunuz ki. Sadece haber takibi ile bile ne kadar kazanç elde edebileceğinizi aktardım. Ne yaparsın? Binance T R hesabı oluşturursun. Bybit'e ufak bir para aktarırsın. Gelirsin, hatta şöyle yaparsın. Ben, ben sizlere hem mobil için bilgisayarda kullanmak için e, vadeli işlemler rehber videoları hazırladım. Bunları izlersin detaylı bir şekilde, emin ol ki sen de çok güzel kazançlar elde edebilirsin. Bybit'e belli bir para aktarırsın. Örneğin yirmi dolar, otuz dolar sektörü, sektörde ne kadar paran varsa ya da ne kadar parayı risk edebileceksen. Binance T R hesabından para aktardım Bybit'e. Bybit'te vadeli işlemler için kullan. Binance'te spot yatırımını kullan. Gate nokta i o'da da gem projelerini al sat yap. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Emin ol ki ben de kripto para sektöründe birçok kişi de bu şekilde aslında ilerliyor. Benim bu videoluk aktarabileceklerim bu kadar da ufak yazılarla da elimden geldiğince bu borsalar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım edit kısmında da arkadaşlar. Benim bu videoluk sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Bu içeriklerimin enerjisi, motivasyonu, yakıtı da doğal olarak sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.